Ve ikinci bölgede işte Selim Bey de benim olduğum listede aday. Ne yapıyoruz? Patladıktan sonra öyle değil. Tabii Büyük Birlik Partisi denince akla Şehit Muhsin Yazıcıoğlu geliyor. Şehit Muhsin Başkanımı, onunla birlikte hayatını kaybeden Erhan Üstündağ, Yüksel Yancı, Murat Çetinkaya, İsmail Güneş ki eşi Yasemin Hanım da bizimle birlikte gazeteci, muhabir. Tüm bu şehitlerimizi bir kez daha rahmetle, minnetle ve şükranla anıyorum. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun inşallah diyorum. Gerçekten Muhsin Başkan tabii ki Türkiye sevdalısıydı, Türk milleti sevdalısıydı. Ama Sivas'a da ayrı bir sevgisi, ayrı bir sevdası vardı. Dolayısıyla da Sivaslar için gerçekten yapamayacağı şey yoktu. Biz de onun yolunun yolcusuyuz, takipçileriyiz. Ben Eskişehirliyim ama Eskişehir'den çok Sivas'a gidip geliyorum. Ama ben Sivaslardan bu seçimde, çünkü ilk defa barajsız bir seçime giriyoruz. Baraj yok seçimde. Baraj yok. Dolayısıyla da kim ne kadar oy alırsa o kadar milletvekili çıkaracak. Ben Sivaslardan şunu bekliyorum. İstanbul'da en azından her bölgeden 2-3 milletvekili, hatta birinci bölgede bu 5'e de çıkabilir benim aday olduğum bölgede. Biz Sivasların da desteğiyle meclise Sivaslar başta olmak üzere tüm Türkiye'yi temsil etmek için gitmek arzusundayız. Bunun için sahadayız. Sizin de sonuna kadar burada desteğinizi bekliyorum. Dedim ya, iki sandık var. Sandığın birinde 14 Mayıs'ta Cumhurbaşkanlığı seçimi olacak. Orada bizim Cumhur İttifakı partilerinin, yani Büyük Birlik Partisi, AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi, işte Yeniden Refah Partisi, Cumhurbaşkanı adayımız Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Türkiye'nin onun tecrübesine bir 5 yıl daha ihtiyacı var. Evet, bir 5 yıl daha ihtiyacı var. Onun devlet adamı ağırlığına bir 5 yıl daha Türkiye'nin ihtiyacı var. Çünkü içinden geçtiğimiz şartlar bunu Türkiye için adeta bir zorunluluk haline getiriyor. Etrafımız ateş çemberi. Orada Rusya-Ukrayna savaşı, aşağıda Suriye karışık, Irak karışık, Azerbaycan, Ermenistan savaşı, önümüzde Yunanistan, ezeli düşman, ABD gelmiş, orada üsler kurmuş. Aynen Rusya'nın Ukrayna'ya yaptığını ABD'nin Türkiye'ye yapmayacağının bir garantisi yok arkadaşlar.
Onun için bu İHA'lar, SİHA'lar, yerli savaş uçakları, akıllı bombalar, füzeler, Altay tankları, bunlar Türkiye'nin bekasını ilgilendiren meseleler. Ve bunların tamamlanması için 5 yıla ihtiyacı var. Biliyorsunuz erkekler işe başladıktan önce bile askerliğini yapmış olsa emekli olurken askerlik borçlanması yapabiliyorlar. Onu saydırıp emekli oluyorlar. Ama kadınlar işe girmeden önceki doğumlarını borçlanamıyorlar. İşte biz şimdi Büyük Birlik Partisi olarak kadınlarımızın işe girmeden önceki doğumlarını da doğum borçlarına saydırıp erken emekli olmalarının önünü açacağız inşallah. Kadınlarımıza.